Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu an İtalya Salerno'dayız. Bir feribot yanaşma manevrası yapıyor. Baş tarafta gördüğünüz gibi iki tane bow thruster var. Yuvarlak içinde çarpı işaretleri bow thruster'ı gösteriyor. Onun ön tarafındaki beyaz olan S'ye benzeyen de balpı olduğunu gösteriyor. Artık gemilerin hepsinde aşağı yukarı balp var. Yunusların kafasında e, kafa şekli e, bu gemilerin altına veriliyor. Suyu yarması, sürtünmeyi azaltmasını sağlıyor. Grimaldi Lines diye bir e, gemi ya da firma ismi. İçinde konteynerler var. Büyük ihtimalle arabalar var. Şu an limana doğru yanaşıyor. İtalya Salerno'dayız. Tırlar. Şu an görmüş olduğunuz feribota araçlar yükleniyor. Araçlar, konteynerler, her türlü malzeme taşınıyor. Devasa büyük gemiler. Bu gemilerin çok eskileriyle hastane e, ya da farklı yerlerde yapılabilen çalışmalar da oluyor arkadaşlar. Kullanılmayanlar da. Şöyle açıktan yüklenmiş ürünleri görüyorsunuz. Bunlar hepsi feribotlara yüklenecek. Şöyle bir tekne var. Allah herkese nasip etsin. Güzel bir şeye benziyor. Kapalı ama bayağı hoş bir şeye benziyor. Bizim gemimiz arkadaşlar. Adı tek, kendi tek. Burada yaşıyoruz, burada çalışıyoruz. İtalya Salerno. Tekrar yanaşmaya dönersek motor geldi. Palamarcı halatı aldı. Halatı limandaki babaya bağlayacak. Görmüş olduğunuz bow thruster'lar geminin yanaşmasını çok kolaylaştırıyor. Arkada da olması lazım ama işaretini göremedim. Feribotlarda bol miktarda bow thruster oluyor. Manevraları çok daha kuvvetli, çok daha rahat. Römorkör itmeden kendi kendilerine yanaşabiliyorlar. Şu da öndeki yanaşmış olan. Bu da devasa büyük olan. Arka kapağını açmış. Kamyonlar, tırlar geliyor. Şu yukarıda gördüğünüz gibi üst tarafına da şu an konteyner yükleniyor vinçle. Çok amaçlı bir gemi. Türkiye'de de e, bu rorolardan var. Dünyanın her tarafına hızlı bir şekilde ulaşım sağlıyor. Araçların birçoğu böyle gemilerle seyahat ediyor. Arabaları yıpranmıyor, şoförler uykusuz kalmıyor. Yollar, trafikler, yakıt masrafına belki gidiyor ama kazancı daha fazla. Birçok uluslararası firma artık bunu tercih ediyor.
Tekrar yanaşmaya dönüyoruz. Gemi pervanesiyle ve bow thruster'ıyla herhangi bir römorkör almadan kendi kendine yanaşıyor şu an. Gemi kaptanı olacak olan arkadaşlar simülatörlerle bu eğitimleri alıyorlar. Araçlar Roro'ya yüklenmeye devam ediyor. İşe ihtiyacı olan arkadaşlar, staja ihtiyacı olan arkadaşlar, denize çıkma kararı almak için danışmak isteyen arkadaşlar videolarımızı seyretsinler. Soracakları şeyler olursa yorumlara yazsınlar. WhatsApp numaramızdan da yazılı olarak bize ulaşabilirler. sıfır beş yüz otuz iki beş yüz otuz üç yetmiş beş nolu WhatsApp hattımızdan yazılı olarak bize ulaşabilirsiniz. İsteyen arkadaşları sohbet ve toplu mesaj grubumuza ilave ederiz. Oradan da bana gelen iki yüz üzerinde firma ve aracı kurumdan gelen işleri paylaşıyorum arkadaşlarla. İş ihtiyacı olanların da ad, soyad, görevlerini, telefonlarını bana yazarlarsa bu arkadaşları hem kaydediyorum hem de iki yüzün üzerindeki firma, aracı kurum bunları atıyorum. Kış ortamında işler biraz az oluyor arkadaşlar. Ee, hemen iş bulamayan arkadaşlar üzülmesin. Haftada bir ilanlarını hatırlatırlarsa yeniliyoruz. Aracı kurumlardan gelirse yüzde on beş ile yüzde yirmi arası aracı kuruma komisyon ödüyorsunuz. Direkt firmadan gelirse komisyon ödemiyorsunuz. Firmayı, gemiyi araştırmadan işe girmeyin arkadaşlar. Maaşları ödüyor mu? Kumanyası iyi mi? Gemide problem yaşanmış mı? Kara liste denizcilik var. Facebook'ta ve internetten baktığınızda buradan araştırabilirsiniz. Gemi limana yanaştı sayılır. Fazla bir işi kalmadı. Çok kolay bir yanaşma oldu. Şu görmüş olduğunuz şehir Salerno. Pompei şehrine yakındayız. Gitmeyi düşünüyorduk size Pompei'yi göstermek için. İnternetten incelerseniz Pompei ile ilgili dağlarda şu an bayağı dik, e, değişik manzaralar veriyor.